Selam arkadaşlar, bugün size yeni aldığım köpeğimi tanıtacağım. Merhaba Martin.
Hav hav hav.
Martin köpek sesi geldiğinde çok şaşırıyor. Bakın üç, iki, bir.
Ayşe köpek sesine bayılıyor. Bak bak çocuk.
Bir de bacak arasına girmeye bayılıyor.
Bana bana. Bana bana. Bana bana.
Bir de ha- babam havlama dediğinde havlıyor. Bu. <laughs> Bir de saça bayılıyor.
<laughs> Bana havlama. Havlama lan.
Martin saç, Martin saç, Martin saç.
Ah.
<laughs> Bakın ısırıyor da yavru da iki aylık.
Ya şunu annesi nasıl?
Martin anneyi rahat bıraksana. <laughs> Martin müziğin kaynağını arar. Arkadaşlar şimdi Martin'in şeylerini göstereceğim. Bu Martin'in yeni tütü. Geçmesin diye. Anne şunu niye kaldırmadı? Din din din, din din. Şimdi ise onun eşyalarını tanıtacağım. Arkadaşlar burada onun sahte pedi var. Sahte ped. Diyorum çünkü sahte. Sahte olduğu ortaya çıktı. Bu orijinal ped. Yani bu halı gibi. Ne biçim paket bu? Bu da Martin'in sigaraları arkadaşlar. Martin'in yemediği ödül maması. Martin'in training spreyi. Martin'in e, banyo spreyi. <laughs> Martin'in tasmaları. E, Martin'in kemiği. Martin'in aksesuarları. Burayı önce bir düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şöyle. Şuraya da bakım ürünlerini koysak. Süper oldu. Şuraya da eşyalarını oldu. Daha düzenli oldu arkadaşlar. Her şeyi karma karışık arıyorduk. Artık bakın yemek bölümü. Temizlik, tuvalet bölümü. Akses, aksesuarları. Gizli araştırmada Martin ne yapıyor?
Orada mı?
Pedi boş. Anne yemek yemeye gitti. Bakayım.
Kaka var mı bak bakayım.
Dın dın dın. Dın dın. Martin ve can, canlı kabloları. Martin bunlar sana bir şey yapar aşkım. Kalk bakayım oradan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eshem. Şunu halletmek lazım. Hı, oldu. Ve bu da Martin'in ödül maması. Yedi ödül maması. Maması. Kemirme oyuncağı ama hiç oynamıyor. İlk oyuncağı olmasına rağmen. Martin. Acıkmış Martin. Martin'in suyu. Martin'in yatağı. Martin'in kemiği. Çaktırmadan tasına koysam ne yapar? Ve çaktır. Martin'in oyuncakları. Aha. Uyku oyuncağı. Şunu şeyini düzenlemek lazım arkadaşlar. Hadi gelin arkadaşlar, Martin'in şeyini düzenleyelim. E ben buna nasıl gireceğim? Derken Martin peşinde. Martin göster bize nasıl gidiyor oraya. Göster. Gösterisi de yok. Bıcırık.
O ipi içeri at.
Tut tut. One hour later. Baba müziği açsana.